Bugün neredeyiz? Dokuzoluk muydu bura? Dokuzoluk'tayız. Adana'nın ağır abileri.
Dokuz olup da oluğu yok.
<laughs> Ayakkabı, tamir, lostra, özel sipariş, engelli.
İzo'ya gel, İzo'ya gel. İzo ne?
İzo?
İzo.
Ne Göster.
Olur.
O köşker.
Göster abi, lostracı olmaz olur.
<laughs> Köşker, ha o köşker oymuş. <laughs> Lostra.
Lostracı olmaz.
Dans ayakkabısı ustası.
Böyle böyle <laughs> çok ya.
Bu da Junior'ı.
Yok, bu salsacı.
Sasacı mı?
He.
Çaçacı mı? Neci?
Salsacı.
Tavukçu merhabalar.
Tavuk, tavukçu, tavuk.
Saygılar sevgiler.
Bugün için tavuk uzmanı. Balığımızı tuttuk, mangalımızı yaptık.
Halil görmüş mü şeyi?
Görmüştür herhalde, bakmadım.
Adam
Nerelere Neyse.
Halil ustamız yoktu bugün. Halil ustamız yok.
Niye?
Çok şey kaybetti.
aramış aramış.
Bence.
He?
Versin piş kuşu. Biz de pişirek.
Sattı sattı amına koyayım.
Pişmemişi.
İki haftadır satıyor bize.
Pişmemiş mi getirecek? Bizde var ya.
Ne?
Tavuk.
Hey.
Nerede atak buraya pişsin? Senin Cumali mi Mehmet Ali mi neydi? Ona pişirik.
Düşer mi? Oğlum düşerse
Pişir pişir. Pişmez mi ya? Ben direkt köze veririm gene pişiririm onu. Sen kafanı yorma.
ya düşmez.
Közü adam.
Oğlum düşerse para yeter mi götür ya
Getir getir közü adam. Bundan sonra Mehmet Ali dedik ki para ödemiyor mu buraya?
Yok oğlum, ona aldım sen para.
Yok konduracı mısın dedi. He dedik.